Herkese merhaba.
Ben Övgü.
Ben Öykü.
Bugünkü videomuzda ajanda alışverişimizi paylaşacağız sizinle.
Yani aslında gerçi ben bir şey aldım, yani onu göstereceğiz ama. <laughs>
Yani ajanda almaya çıkmadık aslında. Neler var diye bakmaya çıktık. Ben ajanda almayı düşünüyorum. Geçen sene de öyle demiştim. Almıştım gerçi ama.
Aslında böyle aylık planlayıcı, haftalık planlayıcı bu şekilde geçiririz.
Arka dağınık.
Evet, ceketleri attım. Ne diyecektim? Ha, evet, haftalık ve aylık planlayıcılarla ilerleriz diye düşünüyorum. Ama yine de ne var ne yok bakmak istedim. Geçen sene mesela sen o şekilde beğenerek aldın.
Evet. Almayı gerçi düşünmüyordum ben ama Öykü kendine bir şey aldı. Ben de kullanacağım tabii ki ondan.
Aha.
<laughs> Gösteririz.
Aha.
Bu açılış olmuş oldu. Video değişik böyle nerelerde ne defterler, ajandalar var. Nerelerde dikkatimiz dağıldı yılbaşı süsleriyle bunları paylaşmak istedik.
<laughs> Hem de size bir fikir de vermiş olabilir eğer siz de bir arayıştaysanız.
Hı.
O zaman başlayalım. <laughs> Ben editlerken öyle yapmıştım şöyle. Başlayalım. Ama
Ama öyle açmadığımız için
o zaman şöyle başlayalım.
tamam oldu.
<laughs>
<laughs>
Şu açıyor musun? Ne yapıyorsun?
Önce anahtarı çıkarıyorsun.
Çıkaramadım ama.
Çıkaramadım mı?
Ha, çıkıyor, çıkıyor. Çıkmadı önce. <laughs> Evet, tamam, açtım gidiyorsun.
Aç.
İçinde bir özelliği yok yani. Bu defter programı. Güzelmiş.
Güzel. Kalem mi?
Aha. Bir şöyle var şöyle. İçinde bir oldu. Bunlar da güzelmiş.
Defter mi?
Şimdi
İlginç.
şöyle şurada da
Tamam.
güzel.
Teşekkürler.
O şeylerdekine benziyor.
Şöyle açabiliyorum.
Bak ajanda da bu yapıyorum mesela. Kalemiyle beraber. Acaba şey nasıl? Kalitesi nasıl? Şurada da bir tane. Aslında güzel bir şey bu.
Yani her güne bir şey koyacağım.
Parçalanıp tekrar şey önce elleri yandı.
Şey, Ben de.
Ya korktum, elimde kaldı sandım.
Peki çalışmıyor ama. Oradaki kalbi mi bekliyor?
<laughs>
Herhalde. Şu günlük nasıl? Aslında şu küçükler tatlıymış. Ve saat saat böyle. Çok detaylı. Şuna bakayım. Bir şunu bakayım. Burada iki tane var. Şu da haftalıkmış. Bunlar tatlı ama içi gözükmüyor değil mi? Şey. Ha, bu ha, buzdolabı takvimi.
Yıldızlı buzdolabı takvimi.
Sayfa sayfa. Çok
Çok tatlı. Şu da güzel.
Evet. Bak şöyle büyük. Lise şarkısıymış. Güzelmiş aslında. Bu da kelimeli ajandaymış.
Şu anda yok. Belki de alacağım yapmıştır.
<laughs> İlginç değil mi?
Ben de biraz.
Bakayım. Tipine. Bunlar güzel oluyor. Ama bu çoktan başlamış bile. Aa, çok güzel. Evet. Kalabalık bir günde yapacak çok işin varsa kullanışlı olabilir. Ama her güne gerek yok. Zaten önemli olan o. Ben Aa, güzelmiş. 119. Ben mırıldanarak söylersin. <laughs> Bunları şey yapacak mıyız? Sesimiz gelsin mi? Bilmem. Neyse. Bak Merve de var. Buna bakayım mı? Şu nasılmış? O demin gördüğümüz bir tane daha. Evet. Bak böyle günlük de var. Böyle. Ya da böyle.
Burada da
Bu da günlük. Bak saat saat.
bak harcamalar kısmı falan var.
Alışveriş listesi.
Bu da direkt.
Evet.
Çok tatlı değil mi? Çok tatlı ama ne yazacaksın ki?
İşte. Liste.
Evet. Bu sene bulabildin mi, beğendin bir tane?
Almayacağım ben.
Ben almayacağım.
Evdekileri kullanacağım.
Yok, ben aldım değil mi? <laughs>
Ben sana asıl videoda...
Bunları aa bak Öykü senin dostun.
Aa, evde var. <laughs> 2 tane. Övgü, sana asıl şunu göstermem lazım.
Bütün o şey hesap makinesi deliliği.
Çok tatlı.
Şöyle. Baksana şu güzelmiş.
Bakayım. Haftalık.
Aa, bak şunlar çok işte bizim şeyin çok net güzel.
Evet.
Aa, bak bu çok güzelmiş. Şu çok güzel.
Bu da direkt böyle kutu. Nasıl yapıyorsun? Bakayım.
Ya ben şunu alsam ne olur? Aa, ben bunu çok beğendim.
Hangisini beğendin?
Bunu çok beğendim. Ya bunun netini beğendim ama bunun tipi daha güzel. <laughs>
Ben şimdi şurada şeylere bakacağım. Bunlar çok büyük ajandalar. Mesela şuna bakalım. Evet, anlat.
Bizdekinde Thursday yazmıyordu da ne yazıyordu?
Hayır, Thursday değil, Survey yazıyordu.
Thursday. Aa yok, düzeltmemişler. <laughs>
<laughs> Bizde bunun aynısı var, evet.
Beğendiğin var mı?
Aa bak bir de şöyle varmış. İçini sen dolduruyorsun. Bu güzelmiş ama biraz fazla büyük bu bence.
Güzel evet.
Aslında şu bullet journal'ları seviyorum ama onun için
Şu da bak şey olarak güzel.
ama çok büyük, bu kadarına gerek yok. Bullet journal şeyi de alabiliriz Övgü. Ama bende biraz yer var. Ben onu biraz idare ederim.
Taşıma yapayım.
Bu da görmek.
Baksana, invisible pen'miş. Böyle şey. Ha, sonra da ışık tutup bakıyorsun. Aa, güzelmiş. Wow.
Bu da çok güzel.
Evet, video bu kadardı.
Bizi izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Bir dakika, elin gözüküyor. Evet.
Umarız beğenmişsinizdir gezdiğimiz yerleri, gösterdiklerimizi ve umarız eğer bir arayıştaysanız kendinize uygun bir şey de bulabilmişsinizdir. Bulamadıysanız bizi takipte kalın. Size normal böyle haftalık planlayıcıları nasıl kullanıyoruz ya da o bullet journal, noktalı journal'ı nasıl kullanıyoruz onları da göstereceğiz. Önümüzdeki videolarda öyle umuyoruz.
Evet, o yüzden takipte kalın. Hemen abone değilseniz hemen abone tuşuna basın. <laughs> Ve zile de açın ki sonraki videolardan haberdar olasınız. Evet, bu kadar. Umarız beğenmişsinizdir.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.